Evet, medyatik boyacı haberler sunmaya devam ediyor. Görüldüğü gibi patateslerimizi güzel doğradık. Zerdeçal, tuz, karabiber, pirinç unu ve mısır unuyla şöyle güzel harmanladık. Bakalım sonuç ne olacak. Evet, patateslerimiz mükemmel bir şekilde kızarıyorlar. Ve sonra burada biraz haşlamış olduğumuz tavuklar var. En son bunları kızartacağız bagetlerimizi. Muhteşem bir yemek hazırlığımız devam ediyor. Evet, patateslerimizi kızarttık. Tavuklarımızı da kızarttık. Muhteşem görünüyorlar. Şimdi ketçapımızı, mayonezimizi koyup afiyetle yiyeceğiz inşallah. Hepimize afiyet olsun. Ne diyelim? Bekarlık sultanlıktır. Harikulade bir şekilde patateslerimizi, tavuğumuzu, ketçap ve mayonezimizi hazırladık. Süperin ötesinde oldu maşallah bize. Maşallah.